Sizin benimle derdiniz ne ya? Sen bana, sen bize on bin T L götürmedin. on bin trilyon euro getirmediğin için seni esir aldık. Esir aldık. Esir aldık işte. Hey, ne diyorsun sen? Peki siz kaşınmadınız. Kaşınmadınız da sinirlendim şimdi. Beyler. Hey beyler, ikiye bir böyle olmaz ki. Hem burada büyükler de var. Hiç utanmıyor musunuz? Amca, boş konuşup sinirimi bozma. Akıl vereceksen kendi çocuğuna akıl ver. Ne dedin sen? Diyorum ki kendi çocuklarına akıl. Ulan şimdi bitirdim seni. Al bunu. Oo. Bir saniye. O. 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 Özür dilerim. Bir daha kendi çocuklarına akıl ver deme. Bu sefer seni yoksa fena yaparım. Sen ne yaptığını zannediyorsun lan? Şimdi ben seni bitirmedim mi? Git. Cihun bak git sen de. Lan Cihun Mihun dinlemem ben. Ulan sen Cihun'sun lan. Sahte, sahte Cihun. Ben gerçek Cihun'um.
Ya bunun için kavga etmek istemiyorum. Çünkü çok saçma bir şey için kavga ederiz, etsek de. Evet, o yüzden bunu al. Al bunu. Hayır, bunu bunu bence yapma. Sen de olmuyorsa. Hayır, sakın. Öldürürüm seni. Bu evle daha. Bye. Hayır hayır. Hayır, bana ne olur bir şey yapma. İşim bitti. Hayır hayır hayır. Oğlum bana bir şey olmaz aslında. Gir ulan. O. Lan. Oğlum bu sefer bittin. Al bunu. Ya derdin ne? Senin derdin ne Allah aşkına söyle. Ya derdin ne senin? Baksana zaten her tarafın kanadı senin yüzünden. Sen harbiden kabartmışsın. Lan yeter, geber. O zaman bu silahla yap. Şöyle lan, o ne lan? Al bunu. Oo. Kanka bay bay. Seni ben gebertmez miyim? Ne bebek bebek ulan senin ben. Aduken. Uy. Ulan bana bir şey olmaz. Bir şey olmaz öyle mi? Öyle mi, şimdi ben sizin kafanı uçurmaz mıyım? Nasıl uçmuyorum? Yine enayi. Makineler. Aa, ulan. Hayır, bunu yapmayacaksın değil mi? Tam da düşündüğüm şey yapacağım. Hayır. Hayır, bunu yapma. Maalesef artık çok geç. Hayır hayır hayır. Oğlum elimi niye bağladın? Göreceksin. Oğlum neyi göreceğim ya? Taktığı köye gideceksin. Ne? Lan bıraksana ayağımı öküz herif. Lan oğlum sen ne diyorsun? Bak.
Tamam. Bak işte. Bak senin yüzünden kop kolt oldu ya. Hep senin yüzünden. Hayır aga. Bunu ne olur yapma sakın. Çok geç öleceksin. Hayır. Da, aa, lan. Arkadaşlar bunun böyle olmaması gerekiyordu. Demek ki bir şeyleri yanlış yaptım. Allah kahretsin oğlum. Allah belanı vermeyi ya. Aynen aynen bak şuraları şuraları yanlış yapmışım. Kafama tükür. Kafada çok da bir sıkıntı yoktu. Tek şuralarda acayip sıkıntılar var. Arkadaşlar ya. Of. Hayır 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 ne olur yapma. İşim bitti. Ulan ben yine canlanıyorum. Hello, what the fuck? Ulan. O zaman ben de seni yine öldüreceğim. Hayır bak bunu yapma. Ay. Bak seni de koparacağım. Sen kopmuyorsun. Sen direkt ölürsün. Kafan şişko kafa. Lan oğlum. Kan. Yo var mı?
Bay bay arkadaşlar. Bu arada bu arada bu arada bu arada. Bir dakika. Arkadaşlar denemekten zarar gelmez. Şu yazı yazmayan A B C A B ters yazmışlar. A A'yı kurucu C B A C B A C Na şaka şaka. Biliyorum zaten C olmadı. Tamam. Aga B. Bir dakika. Çok uzun yazı yazabiliyor muyuz? Abi this, this, this. Dur kocaman bir tane şey yazacağım. Hey arkadaşlar, ben buraya arkadaşlar sizi çok seviyorum. Video like atıp abone olmayı unutmayın yazıyorum. Bu ters yazıyor. Ya bakın bir ne, ne yazdım ben. Size diyorum ki. Bak bak ters çeviriyorum, çok sert. Ya ben bu oyunun Allah belasını ver. Bu yazanın da ay insanın ölümüne, ay insanın ölümüne. Biraz oyun şu an çökecek arkadaşlar. Çok büyük bir patlama olacak. Ya her şey gidecek oyun. Oyun çökecek çökecek diyorum. Fena gidecek oyun ya. Hadi bir, iki, üç. Lemonade. Dedim. O, üç. C E. Bay bay arkadaşlar. Durun. Bir dakika ya.
Ah, tamam. Videolara like atmayı unutmayın. Bay bay.